Merhabalar arkadaşlar. Tüketim fonksiyonu verilmiş bize. Marjinal tasarruf eğilimi isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, marjinal gördüğümüz zaman ne demiştik? Hani referans alacağımız bazı kelimeler vardı değil mi? Nedir? Marjinal gördüğümüz zaman kesinlikle ama kesinlikle önce bir türev almak aklımıza gelsin. Neyin türevini alacağız arkadaşlar? Bize verilen tüketim fonksiyonunun. Alalım arkadaşlar buranın türevini. Nedir? Sabit sayının türevi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bununla ilgilenmiyorum. Buranın türevi nedir? 0 tam 10'da 3'tür. Yani bu bulduğumuz aslında nedir arkadaşlar? MPC'dir değil mi? Türevi. Tüketimin türevi nedir arkadaşlar? MPC yani marjinal tüketim fonksiyonudur. Türevi de 0 tam 10'da 3. Peki şimdi arkadaşlar bizden ne isteniyor soruda? Marjinal tasarruf eğilimini isteniyor. Şimdi değerli arkadaşlar, MPC artı MPS toplamı biri eşit olmak zorunda değil miydi? Yani bu iki arkadaşın MPC ve MPS'nin ikisi birbirinin nesidir arkadaşlar? Tamamlayıcısıdır değil mi? Dolayısıyla bu iki arkadaşın toplamı 1'e eşit olmak zorundadır değerli arkadaşlarım. Bizden ne isteniyor? Tasarruf yani MPS isteniyor. O halde biz buradan MPS'yi bulabilmek için arkadaşlar neyi bulduk iki kitapta? MPC'yi yani marjinal tüketim fonksiyonunu bulduk değil mi? Değerini bulduk. Düzeltiyorum. Peki kaç bulduk arkadaşlar? 0,3. MPS'miz var. Eşittir 1. Peki ne isteniyordu? MPS isteniyor bizden. O halde diyorum ki arkadaşlar MPS'yi yalnız bırakabilmek için buradaki 0,3 sayımı eşitliğin sağına artı iken eksi olarak transfer yapıyorum. Nereden biliyorum artı olduğunu? Çünkü bir rakamın önünde eğer eksi yoksa nedir arkadaşlar? O artıdır değil mi? O halde 0,3 artı iken eşitliğin sağına ne yapıyoruz? Eksi olarak transfer yapıyorum. Buradan düzenleme yaptığımız takdirde çıkan sonuç 0,7 bize neyi verecektir arkadaşlar? Marjinal tasarruf eğilimin değerini vermiş olacaktır değerli arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli olacaktır.